Bugün Roblox'taki çakma Hello Neighbor oyunlarını oynadım. Bunlardan bazıları Hello Neighbor aratmayacak seviyede cidden kaliteliydi. Ya ben bile şaşırdım yani. Nasıl bu kadar kaliteli yapabilirsin? Sen nasıl bir developer'sın da bu kadar kaliteli bir oyunu yapabiliyorsun? Yani çalmak var, bildiğin çalmış yani adam. Ve gerçekten de saygı duyacağım şekilde çalmış. Modellemelerden tut mekaniklere kadar çok iyi yapmışlar. Ve gerçekten de dediğim gibi Hello Neighbor'ı aratmadı ilk oyun özellikle. Oyunları oynamaya popülerden daha az popüler olana göre devam ettik. Çünkü şunu fark ettim ki gerçekten popüler olanlar daha da kaliteli olmuş. Ya en azından ben oynanmayanlar ve kaliteli olanların olmasını bekledim ama gerçekten de yapılıp terk edilmiş oyunlar da vardı. Araya bazı Fredbear oyunları da karışmış. Zaten benim bunu çekmemdeki amaç Fredbear hallerini de oynamaktı ki çoğunluğunun Fredbear olacağını düşünüyordum ama sadece iki üç tane Fredbear oyunu vardı. Ama onların arasında da birkaç tane kalitelisi vardı. Tabii ki de Hello Neighbor'daki kadar kaliteli değildi. Aslında ilk oynadığım Fredbear modu update'i alsa gerçekten de güzel olabilirdi. Ama maalesef ki sadece Hello Neighbor oyunu yapmak istemişler. Ve bir şey demiyorum yani, adam gerçekten de iyi bir developer, o yüzden bir şey diyemem. Ve bu videoda Hello Neighbor oyunlarını oynadım ama gerçekte Steam ya da başka bir platformda olan ve Roblox developerlarının ödünç alıp da Roblox'ta yayınladığı başka oyunları da çekmemi istiyorsanız kanala abone olup like atıp yorumlara yazabilirsiniz. Öyleyse iyi seyirler. Birinci oyunumuza giriyoruz öyleyse. Normal Hello Neighbor en kalitelisi olduğunu düşünüyorum. Kapağı da kaliteli. Tamam abi, play'e bastım. Bildiğin oynuyoruz ama güzel bayağı. Hani cidden Roblox'taki yapımcılar, developerlar çalmasını çok iyi biliyor. Gerçekten ve bu hani bu birazcık da saygı duyabileceğim gibi bir şey. Çünkü adamlar bunu yapabiliyor yani. Ben yapamam yani şahsen. Bunu yapanlar oha cidden çok güzel. Yani oynayamayanlar, hani parası yetmeyenler, crack yükleyebilecek ama sistemi yetmeyecek kişiler için gerçekten de süper bir şey. Biraz yavaş gidiyor sanki. Komşu, komşu neredesin komşu? Ben gidiyorum komşu. En azından Act biri bitirsek yeter bence. Bayağı da hızlı bitiririz gibime geliyor. Anahtar nerede lan? Aa, aa ne? Anahtar yok. Ne iş? Komşu lan. Onu o tamam. Komşu oha atlayabiliyor artık. Ve bu açık mı? Eee Heh, tamam. Kapı açık mı ya? Yok, kapı açık da değil. Anahtar nerede lan? Ben ama şey anlamadım şimdi. Biz buradan çıkıyoruz. Komşu gelemiyor tabii. Ko Oha, oha abartma, abartma. Dayı anahtar nerede dayı? Tamam şimdi private server oluşturdum. Hani belki de normal server olduğu için bir yere saklamışlardır diye düşündüm anahtarı. Yani F, E basabilir miyim? Basamıyorum bunu. Topu alamıyoruz. S dedi. Çöp kovasını aldım ama atamıyoruz. Atma özelliği yok bu oyunda. Değişik yani. Hani gerçekten çok güzel yapmışlar da neden atma özelliği yok onu anlamadım. Belki diğer oyunlarda görürüz. Kapıyı açtık. E'ye bastık. Metal eşyaları çekmek için tamam sol tıka bas. Bunu hala yapabilir miyim diye merak ediyorum. Bayağı hızlı bir yöntem. Sol tıka basınca burada alabiliyor muyuz? Alamıyoruz. Tüm oyunlarda Act bire bitireceğim ve bitirip de bırakırım sanırım. Çünkü bu oynayacağımız dört beş tane daha oyun var. Hani dolu dolu geçmesini istiyorum.
Oha, çok kötü yapmışlar. Animasyon falan yok. Komşu biraz hareketli sanki. Ama yine de şaka maka güzel yani. Gerçekten şu anlık güzel. Yani aratıyor mu? Bence aratmıyor bile yani. Hani cidden o kadar güzel yapmışlar. Aa, bunu çeke çekebiliyoruz ha, tamam. Ama bayağı yakında olman gerekiyor. E, bitiriyoruz o zaman. Act biri bitirdik. Daha çok Fredbear oyunu oynamak istiyorum dediğim gibi. Ve bitti. O zaman diğer oyuna geçelim. Şimdi bunu sanırım bitiremeyeceğiz. Act bir değil çünkü bildiğin Act üçü yapmış adamlar. Yani bildiğin komşunun kocaman evinde olacağız. Yani ben bitirebilirsek bitirmeye çalışacağım ama bitiremezsek üçüncü oyuna geçeriz sanırım. Tam bunda cam kırma özelliği var ama sanırım oyunu bitiremeyeceğiz. Bitiremeyeceğiz çünkü şeyi görmedim. Sulama kabını görmedim. Sulama kabı olsaydı en azından key card'ı alırdık. Ve yukarı çıkmamız gerekiyor. Yukarıda çıkabilir miyiz? Çıkamayız sanırım. Şu anlık imkansız gibi görünüyor. Lan çıkamıyoruz çünkü. Adam o kadar yapmamış. Ve bu oyunu sanırım bitiremeyeceğiz. Öyleyse diğer oyuna geçiyoruz. Bu seferki Act bir Press F to shoot Fredbear. Tamam, bu normal şey. Turn flashlight on off ne? Ha, aynen abi. Pause the game. Tamam, bir. B basacağız. P'ye basacağız. P'ye basınca ne oluyor yani? Oo, <laughs> animasyonu bile koymamışlar. Bir tık korkunç ama. Abi elimize alamıyoruz. Alabiliyor muyuz? Onun o yanlışlıkla bastım F'ye. Elim, elime alamadığım için. Oha, havada gidiyor bir de. Abo, bu Freddy bir tık diğerlerinden daha çılgın gibi. Ve alamıyorum bu. Sol tıka bastığımda sanırım alamayacağımız şekilde yapmışlar ve oha, ev bomboş. <laughs> Anahtarı aldım, tamam, eyvallah. Birden gidiş kapı açık ve Fredbear orada ve bunu kötü yapmışlar, evet. Ben daha hani cidden kaliteli bir şey bekliyordum da. Çok kötü ya. O. Beni nasıl aldın sen? Arkaya gideceğiz gidebilirsek. Ne? E bur ha crowbar'ı aldım, tamam, güzel. Nasıl ya, ben crowbar'la mı açacağım? Oha, kapıları açamıyoruz. Sadece açılan kapılardan girebiliyoruz. Fredbear, sen Fredbear olduğun için mi Fredbear'sın? Fredbear olduğun için mi Fredbear'sın? Ya bu ne ya? Crowbar'ı al. Oh yeah. Act bir bitiyor. Act bir bitsin artık. Fredbear sakin ol, tamam mı? Sakin olmadı, tamam. Kapıyı açtık ama kapıdan geçemiyoruz. Zaten crowbar'la açmıyorduk kapıyı yani ilk baştaki doğruydu. Aa, bu kadardı. Daha iyisini bekliyordum. Bak burada da yapmaya çalışmışlar ama ellerimizden direkt bir eksi aldı zaten. Ve ellerimiz de havada, evet, çok mantıklı. Burada şey var mı merak ediyorum. Burada normalde oyunun asıl şeyinde Roblox Engine Missing Script. Bir baksak bakalım. Çok bilgili bir şeydi. Normalde de sanırım seni oyundan atıyordu falan. Böyle bir şey vardı. Olayı vardı. Yani ilk başta oynadığım sanırım en kalitelisiydi. Ondan gerçekten benden bir puan almayı başardı. Magnetle gideceğiz. Her şey hazır yani. Onda en azından koyabiliyordum bir şeyleri. Cidden yapmışlardı. Baksana yani bunu alamıyorsun. Bu kadar zor olmaması lazım. Kapıdan geçemiyorsun. Komşu görmedim bu arada. Geçemiyor. Ha ge- geçtim tamam. Ama ben bu kapıdan geçebiliyor muyum? Ben bu kapıdan geçemiyorum. E'ye mi basacağım? Yoksa ittireceğim mi? Kapı açılmıyor ki. Tamam, arkaya geçeceğiz. Arkada şuradan geçeceğiz. Hafif uğraşım, şu kapı var. Abi kapı var. Kapı koymuşlar buraya. Kapı yoktu burada. Ve geçemiyorsunuz, evet. Çok mantıklı. Sanırım bir arkadaş yapmaya çalışmış ama on saniye sonra açıldı ya. İngiliz anahtarıyla açmaya çalıştığım kapı on saniye sonra açıldı. Ve oradan bize bakıyor. Script. Tamam. E, şeyi aldık, anahtarı aldık. Bitti sanırım. Ya en azından önceki gibi sadece şey yok. Hayır olamaz. Komşu. Aa komşu. Mewing yapmış. Aa ben çenesini mewing yapmış ağzı zannettim.
Tamam. Komşu komşunun külüne muhtaçmış derler, doğru mu? Komşu ben niye geçemiyorum buradan? Yine on saniye beklemem mi gerekiyor? Bu işe yarıyor mu? Bu da işe yaramıyor. E ben e, mal komşu sen buraya gelemezsin ki şimdi. Açabilir miyim? Açabilir miyim? Açmama izin ver. Komşu da gelemiyor ki. Oo komşu gelebiliyormuş. Ee, komşu tam enayi ya. Komşu gel tamam hadi beni öldür be. Abi animasyon bile koymamışlar ve bu top. Oha şimdi şey oldu, top benden büyük bu arada. Topa dokununca ek bir başladı. Aa yoksa şimdi animasyon mu girecek? Oha şimdi animasyon giriyor. Yo. E ben <laughs> zaten kapıyı açtım. Komşu niye şey yapıyor bu kadar? Bu arada yapmışlar hani yalan yok ama gerçekten yapmamışlar. Mesela ilk oyundan örnek alsalar gerçekten güzel olurmuş. E o zaman bu, bu da bitti. Ben bayağı hızlı speedrun yaparak geçiyorum ama yani başka bir şey yok zaten piyasada. Öyleyse diğer oyuna geçelim. Abi şimdi de multiplayer'da kendi karakterimiz var. Hani diğerlerine şimdi şükretmeye başladım. Yani neden yani? Bu kadar kişinin arasında komşu ne yapacak? Abi de Fredbear'dı evet. Komşu sağda geldi sesi. <laughs> Solda Fredbear sıkışmış. Ah be yazık lan. Öldüre öldüremiyor bile oha. Abi bu ne ya? Fredbear işkenceye maruz kaldı. Bu enayiler buraya mı çıkmaya çalışıyor? Ah be. Oha buradan çıkılmıyor bile. Ah çıktım. Oo F P. Güzel çıktım. Camı kırabil camı kıramıyoruz. Camın içinden geçiyoruz. Tamam. Burada anahtar yok. Anahtar anahtarın ağası yok. Peki buraya nasıl şey yapacağız? Anahtar orada. Anahtar bizi bekliyor ama harbiden nasıl alacağız? Ee, tamam. Yukarı o şekilde çıkacağız. Aşağı gitmemiz gerekiyor bundan dolayı. O zaman hızlıca gideceğiz. Lan gitti. Ben de kapaktan böyle güzel bir şey olacak diye bekliyorum. Çünkü oyunun içindeki screenshot'ını almışlar kapak için. Aa adam şey yapıyor. Ama çok saçma yani. Ama buradan gitmek cidden çok zaman istiyor. Çok hızlı olman gerekiyor. Down de. Tamam. Şimdi up diyeceğim. Uçarak gideceğim. Buradan gidilmiyor zaten. Tamam. Yok abi gidilmiyor. Vallahi gidilmiyor. Aa sprint var. Tamam. Sprint. Sprint'i görmedim ben. Tamam. Ah be oh sonunda. Güzel. Oha adam nasıl geliyor lan? Ha adam da açmış demek. Aldım. Basement key. Buradan gidebilir miyim? Buradan gidemiyorum tamam. Güzel. Tamam. Oy, oy, oyunu burada, burada da bitirdik. Güzel. <laughs> Güzel. Bayağı iyi yani. Öyleyse sonraki <laughs> oyuna geçelim. Oo bu seferki biraz daha tombik bir Freddy. Ama güzel gibi. Oha. Hayır gelme gel gelme. Ee, ne? Ne? Ben bu bomboş bir oyun ha. Cidden bomboş bir oyun. Hiçbir şey yok. Sadece Fredbear cartcurtu var. Buraya sandalye asmış. Ne alaka? Sandalye aldım. Oturabiliyor muyum? Oturamıyorum. Fredbear'a vereceğim bu sandalyeyi. E abi burada da bir şey yok. Yukarı gidiyorum. Yukarıda da bir şey yok. Bomboş ev yani. Fredbear ne yapıyorsun Fredbear? Herkese izleyeceğim lan böyle. Fredbear bunları işkence ederken. Gerçekten bu muydu yani? Şey yaptım. E, gelmedi. Geldi. Yani değişik oyunlar. Gerçekten değişik oyunlar. Ama şey güzel. Hareket animasyonu güzel yani. <laughs> Ama bu havada uçuyor. Biraz kötü. Veya animasyon şeklimiz de güzel. F P S bakış açısı falan. Beni öldürür müsün? Adam kendi sesini koymuş ya bağırırken. Yani bu oyunu en sevmediğim sondan ikinci falan derdim. Eğer deseydim. Evet, başka içerik olmadığı için sonraki oyuna geçiyoruz. Bu oyun diğerlerinden daha <laughs> kaliteli. Bu komşu sanırım. Bu gerçekten eski bir sürümü. Bu çok eski bir sürümü. Ay, çok ilginç. Ben bunu oynayacağım bekliyorum.
Beklemiyordu böyle bir şey olacağını. Normalde çünkü Hello Neighbor bu değil yani. Gelme. Ha bir de komşu şey bot değil. Gelme. Gelme. Geldi. Gidebiliyor muyuz peki? Sanırım gidemiyoruz. Bariyer koymuştur kesin. Evet, bariyer koymuş. Ama gerçekten en kalitelisi sanırım bu. İkinci en kaliteli. <laughs> Hayır, olamaz. Ha, dört dakika hayatta kalmaya çalışıyoruz. Bu sırada basement'ı açmaya çalışıyoruz ama bayağı şey. Ben bu ama nasıl, ne yapacağız ki? Aa, adam orada değil zaten. Kameralar falan burada. Oyun bitiyor mu gerçekten? Dur, en üste çıktık. En üstte komşunun bizi gözetlediği alet var. F'ye basıp alıyoruz. Belki de gerçekteki şey de budur. İşe yarıyor mu? İşe yaramıyor mu gerçekten? Aa, gerçekten işe yaramıyor. Çok kötü. Burada ne var? Crowbar'ı nereden alacağız? Levye aşağılarda mı yoksa? Ama aşağılarda olsa adam bizi alır. Anahtara ihtiyaç var. Sanırım adam benim yukarıda olduğumu bilmiyor. Merhaba. Komşu. Komşu komşunun külüne muhtaçtır derler. Lenks'e buradan selam olsun. Aldı beni, nasıl aldığını da bilmiyorum. Bu oyun bitmez bence aga. Bence bu oyun bitmez. Yani şu ana kadar bitiremedilerse ve ben de crowbar'ı alamıyorsam öyleyse oyunda burada kalsın. Dediğim gibi bu Hello Neighbor'ın ilk versiyonları, ilk böyle hani sağlam çıkmaya başladığı versiyonları gerçekten de final sonuçtan bayağı farklı. Öyleyse bunu da burada bitirelim ve başka oyuna geçelim. Bu da Roblox var yapmış sanırım. Bu şimdi <laughs> Hello Neighbor değil açıkçası. Aynen, kızgın komşu Angry Neighbor'ı yapmış adam. Ve oha, zıplama yok, şey yok. Sprint, hızlı koşma yok. Yani umarım bizi yakalamaz. Ama bu biraz daha aynen kalitesiz. Yani daha çok Roblox'umsu yapmış. Ve boş. Evet. Ev bayağı büyük olmasına rağmen bayağı boş. Eşya alma var. Ne yapacaksın? Döveceğim mi abi? <laughs> Arabası var. Arabası da pösümüş. Kapatabiliyoruz. Tamam ama burada nereye gideceğiz? <laughs> Bunun bir şeyi var mı yani? Olayı var mı? Burada neresi var? Ne yapıyorsun abi ya? E, öldü. Çok kötü yapmışlar ya. Gerçekten çok kötü yapmışlar. Araba en azından geçiyor. Sanırım bu da bitemeyen oyunlardan biri. Yani bitirebileceğimi gerçekten hiç sanmıyorum. Çünkü oyun çok boş yani ve güzel tasarlanmamış gibi hissettiriyor ve komşu bug'a girdi zaten. Ama sadece komşunun tasarımı güzel ve beni öldürdü evet. E, o zaman burada bırakalım. Yani bugün çakma Hello Neighbor oyunlarını oynadık. İlk başlardakiler gerçekten güzeldi. Neden fazla kişinin oynadığı belli oluyor. Yani bunu oynamaktansa gidip onu oynasalar gerçekten çok daha iyi olur. Hem gerçeğini gerçekten yansıtıyor. Eğer video fikirleriniz varsa yorumlara yazabilirsiniz ve videoyu sevdiyseniz like atıp gösterebilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bye bye.